Tamamen kapandı. 15 günlük sürelerin tüm ilçeleri içimiz bitti. Bizim yaklaşık 3057 adet bunları da biz eğer şimdi nüfustan, belediyeden ve tapu müdürlüğünden birer personel vasıtasıyla bir komisyon oluşturduğumuz
Karşılarına zaten Box'tan gelen verinin tamamı iniyor. Komisyon bunu düzeltecek Sayın Valim.
Komisyon o düzeltmeyi yapacak.
Evet.
toplu alan ve müstakil sütunlarında görünen sayılar.
Ona başlayalım diye. Çünkü bu Mart ayına kadar gelecek.
Başlayın, önden
Ve şu hususu da belirteyim Sayın Valim. Mesela burada bizim hak sahibiyle toplu olan seçimimiz
Bitti. Onlar gidiyorlar.
8'le devam edelim. Çok fazla
Evet.
yoruluruz.
Yani 3600'den şu ana kadar işte 600, 300'de
Burada bir belediye.
%93. Suruç yüzde pardon.
Ceylanpınar Sayın.
Suruç %93. %92 Viranşehir.
7269'un 13. maddesine göre orta hasarlı binalarda ikamete izin verilmez.